Blinken az önce havalimanlarının bombalandığına ilişkin bir bilgi var. Şimdi değerli reji detaylarını paylaşacaktır benimle. Ekranlara da yansıtacağız. Blinken'dan gelen açıklamaları özetleyeyim. Sivillerin zarar görmesini engellemek için ne gerekiyorsa yapacağız diyor. Evet, detay geldi. İsrail Şam Havalimanı'nı vurmuş. Havalimanları savaş uçaklarının hedefinde an itibariyle e, Lübnan tarafından Hizbullah'ın bir hareketi olursa, e, bir saldırısı olursa Şam'a hedef alırız demişlerdi. Hem Şam hem de Halep Havalimanı vuruldu. Füzelerin hedefi oldu. Az önce bunu vurgulamış olalım. Denklemi nasıl değiştirecek bu durum?
Ha, çok önemli. Daha önce hatırlarsan söylediğimiz gibi buradaki İsrail'in hedefi sadece Gazze şeridi değil. Belki hani e, Suriye'yi gösteren, Irak'ı gösteren bir harita varsa onu da getirin.
Tabii genel coğrafik haritayı rica edelim değerli reji.
Evet.
Ülkeleri görelim, çevre ülkeleri de.
Bu Gazze şeridi İsrail için önemli bir hedef değil.
Hı hı.
Çünkü altı kilometre, on iki kilometre genişlikte, kırk yani kırk kilometre uzunlukta, altı on iki kilometre genişlikte bir bölge. Çok büyük değil. Evet, şimdi bu. Bakın, Gazze bu.
Evet, şimdi bu daha iyi bir harita.
Gazze İsrail için çok büyük bir hedef değil. Neden çok büyük, önemli bir hedef değil? Burayı kontrol edecek ve burayı mavi renge dönüştürecek. Onu değerli izleyenlerime söyleyeyim. İsrail mavi renk, Gazze kısa zamanda mavi olacak. Neden şimdi Gazze'ye girmiyor? Çünkü orada çok bina var, sokak var, e, apartman var. Dolayısıyla her apartmanda nişancılar var, keskin nişancı var. Bu bir tuzakları, mayınlar, tuzak.